Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival'ın 3. bölümde beraberiz. Bu bölümde madeni ineceğiz arkadaşlar. Haydi abi. Canavarları açmayı unutmuşum ya.
Meşale sıkıntısı var.
Benim kazmam falan gitti ya.
Yap. 34 tane kırık taşım var.
Versene bana. Chest'te hiç yok. Atsana.
Chest'e koyayım. Burada arkadaşlar akşam olunca yine zırh kasacağız.
Biz o madenlerden bulan birisi değiliz zırhları.
Madenlerden bulunca çok uzun sürüyor arkadaşlar. Canavarların üstündeki zırhları alırsak daha kolay olur diye düşündüm. Hile değil bu arkadaşlar. Canavarı köklüyoruz böyle. Sonra da canavarlar açıyor. Oradan canavarlar geliyor değil mi?
Oh, ne yapıyorum ben ya? Ne yapacaktım unuttum. Ben ne yapacaktım?
Bak kazma yapacak.
Ha, kazma yapacaktım. Tahtam da gitti bayağı bir.
Yoktu ki sende.
Ha, doğru bırakmıştım.
Chest'e bak bakayım ne kadar tahta var. Çok olması gerekiyor.
Çok var. Sen neredesin oğlum?
Kaç tane var? Bunlar değil.
Gelişine güzel kazmıyorsun inşallah.
Gelişine güzel kazıyorum.
Oğlum ya.
Şaka yaptım oğlum, merdivenleri falan düzenli yapıyorum.
Bir kömür bulursak 10 numara 5 yıldız.
Var kanka altında dağın orada.
Ne? Ben oradan toplamaya gideyim o zaman.
Sen topla ben de. Ben de toplamaya gideyim.
Sen burada maden kaz.
Bak.
Hı?
Bana kazma yapsana.
Sen yapalım, ben gidiyorum da.
Oğlum göremiyorum ben.
Bizim yemek kıtlığımız var bu arada.
Yok.
Sende ne var?
Elma var bir tane.
Bende hiçbir şey.
Isırılmış elma. Golden apple.
Golden Apple mı var?
Şaka şaka.
Bir an şaşırdım. Sihirli Golden Apple neyden yapılıyor sence?
Hı?
Sihirli Golden Apple bilebileceğim mi sana bir soru?
İlk önce Golden Apple'ımız olması gerekiyor. Ondan sonra onu sihirleyeceğiz. Bu kadar.
Ha? Hayır.
Golden Apple'ımızı sihirleyeceğiz. Altın Apple.
Normal Golden Apple altın külçeden yapılıyor. Golden Apple sihirli Golden Apple küp altın bloktan yapılıyor. Allah, oyunum dondu.
Oh.
Uh-oh. Dı dı dı. Aldın mı kanka?
Ney?
Kömürleri.
Şu an topluyorum. Hepsini.
Abi sıfır şarjı kalmış.
Ha? Nasıl? Sıfır mı yazıyor?
%0.
Nasıl lan?
Hiç dolmamış.
<laughs> Çok garip.
Ama madende hiçbir şey çıkmıyor.
Ben şimdi meşale getireceğim.
Ben de geliyorum, ben kömür topladım.
Bittik. Şu an hepsi bitti.
Kaç tane topladım mesela?
Şu an hepsini meşale yapacağım.
İş iş iş. Kanka zombi geliyor. Oğlum zombi var.
60 tane meşalemiz var.
Oğlum zombi.
Nerede?
Kanka zombi hazır var.
Hani? Ya vurma ya.
Zombi sen değil misin?
Ya mal mısın ya?
Şaka yaptım oğlum, gel ya. Gel gel. Sana yemek buldum.
Malzemelerimi bırakıp kendimi öldüreceğim.
Niye?
Öyle yapacağım.
Tamam. Chest'te yer yok kanka.
Hayır, ben kendi chest'imi yapacağım.
Kanka bana kömürleri.
Kömür yok ki. Kazmadım.
Kazmadın mı?
Kanka beni öldür.
Gidip kazacağım.
Kanka beni öldür.
Ben onu bırak videosu.
Ha.
Ben almasam var ya.
Öldür.
İş. Tek vuruşta öldü.
Çünkü hiç canım yoktu.
Kanka ben de kendi chest'imi yapacağım, üstüne Anıl diye yaz, ben de Berat diye yazacağım.
Tamam. Ama kendi chestlerimizi neden yapıyoruz?
Ben crafting table yaptım azıcık daha. Kanka.
Hı.
Karıştırıyoruz falan.
Hı.
Çekil.
Tabela nasıl yapılıyordu?
Ulan beni alır ya.
Oğlum soruyor.
Bilmiyorsan artık. Çubuk yapacağım, ondan sonra oluyor.
Yo.
Evet.
Yaptın mı sen?
Yaptım. Anıl yazacağım üstüne.
Lan nerede?
Yaptım şu anda seninkini.
Ne oldu? Oluyormuş pardon.
Çekilsene bir.
Ya
Oğlum çekilsene bakıyordun. Yanlışlıkla vurdum.
Olta yaptım kendime.
Bana versene.
Ben balık tutmaya gidiyorum. Arkadaşlar sıkın.
Beni öldür.
Hı?
Beni öldür.
Chest'e mi koydun? Bu zevki. Ya oğlum ya.
Pardon oğlum, o beyazlık oluyor.
Bu zevk. XP'ler geldi.
Bir daha öldür. Yine XP gel. Bir daha öldür. Hello.
Neredesin?
XP geliyor mu öldürünce?
Evet.
Geldi mi?
Gelmedi bu sefer. Kanka balık tutuyor. Arkadaşlar sıkılmayın diye videoyu durduruyorum. Balıkları tutunca devam ettireceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç tane balık tuttum. Şöyle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.